Birisi geldi, 1.000 lira attı. Sonra 3 attı. Sonra ben anlatıyorum. Ya işte şöyle kiram, şöyle paraya ihtiyacım, şaka yapıyorum. Hiçbir şey. Ben normal konuşuyorum.
Ha, sen tabii sen kazığı yağlıyorsun orada aslında bir yerde. Diyorsun ki tüh ya şu mouse da çalışmıyor falan, ekran böyle touchpad'den falan deniyorsun böyle laptopun şeyin.
<chuckles> Chat'tekiler falan yok motor alacaktı abi, araba alacak bilmem ne yapmaya başladılar da yok ben, hangi marka diye sordum.
Anasının kiymiş ama.
Yani onu chat'te evet.
Motoru mu?
Neyse attı, 3 daha attı. Sonra kiradan bahsediyorum ben o sırada. Dolabı göstermişim daha yeni. Dolap da bomboş. Cidden bomboş. Hani bir salatalık poşeti bir de domates ama <chuckles> o
Ya tüm şeylerini kullandın yani. <laughs> Tüm numaraları kullandın orada. Ne kadar karşındaki adam böyle şey yapabilir.
<clears throat> O bağışı atmadan öncesinde ben dolabı göstermiştim. Sanırım o sırada izliyormuş. Bir anda attı.
Hı.
Dolap muhabbetinden falan konuşuluyor böyle işte. Ne yaptın, şunu ne yaptın, kira ne kadar falan söylüyorum. Sonra bitti o muhabbet. Hani benim maddi gider muhabbetim bitti. Attı, 8 daha attı sonra. Kiranı da denkleştirelim bari gibisinden. Ay dedim çok teşekkür ederim. Hani bu ay ben çok rahat olacağım sayenizde. Borcum falan vardı. Hani çok teşekkür ederim ama yeterli. Yeterli dedim. Hani yeni izliyorsunuz falan. 20 daha attı. Daha da rahat ol. Gençler yüzünüz gülsün diyerek. Bir 30 daha attı sonra. Yüzünüz gülsün, para önemli değil diyerek. Hani işini sordum. Yurt dışında çalışan. Başka da hiçbir şeyini bilmiyorum. Sonra linçlendiğimi görmüş. Kanalın chatine yazmış.
Bir 50 daha atıyor değil mi? <laughs>
Savannah.